Merhabalar, bu videoda sizlere Murat Soner'den bahsedeceğim. Ancak öncesinde bu tip videoların devamının gelebilmesi açısından videomuzu beğenip bildirimleri açarak kanalımıza abone olursanız sevinirim. Şimdi bu işlemi de gerçekleştirdiyseniz vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Murat Soner'in bu videonun konusu olmasının en büyük sebebi kuşkusuz YouTube kanalı. Ünlü isim YouTube kanalında sinema ve dizi incelemeleri yapıyor. Özellikle eğlenceli şekilde yayınladığı dizi incelemeleri oldukça ilgi görmekte. 11 Ocak 2010 tarihinde açmış olduğu kanalında bugüne kadar yayınladığı videoların toplam görüntülenmesi bu videonun hazırlandığı an itibariyle yaklaşık 76 milyona ulaştı. Bir yıldır yoğun şekilde video atıyor ve abone sayısı 700 bine ulaşmış durumda. İlk başlarda eski evinin bir odasında çekmeye başladığı videoları şu anda yeni evinin alt katında kurduğu bir stüdyoda hazırlıyor. Evli ve bir kız evladı babası olan Murat Soner geçmişte uzun yıllar radyo programcılığı yapmış bir isim. Özellikle yaptığı telefon şakalarıyla o dönem adından söz ettirmiştir. Şov programı ve şiir programları ile uzun süre meşgul olmuştur. Hatta radyoda reklam işleri ve haber sunuculuğu bile yaptı. Sonrasında radyoculuk sektörü zayıflayınca yavaş yavaş YouTube'a odaklandı. Günümüzde YouTuber'lığın yanı sıra aynı zamanda seslendirmenlik yapmaktadır. YouTube kanallarına da danışmanlık yapmaktadır. İlk önceleri YouTube kanalında radyo programında yaptığı şakaları video haline getirip yüklüyordu. Zamanla düzenli şekilde dizileri ve filmleri tiye alarak eleştirmeye başlayınca kendisini takip edenler çoğaldı. Bazen dizi ve film önerileri de yapmaktadır. Aslında Murat Soner'in kendi ismiyle açtığı ve herkesin bildiği YouTube kanalının dışında önceden başka bir kanal daha vardı. Sanıldığı gibi bir anda ortaya çıkan bir başarı söz konusu değil. Murat Soner daha önceden bir çocuk kanalı denedi ve sahibi olduğu çocuk kanalı 2 milyon 100 bin aboneye kadar çıktı. Sonrasında bu kanalı çeşitli sebeplerden dolayı bıraktı. Cem Yılmaz'ın filmini eleştirdiğinde Cem Yılmaz kendisine yavrucak demişti. Aslında eleştirdiği dizilerin ve filmlerin imajı zedeleniyor gibi görünse de insanlar merak edip anlattığı dizileri ve filmleri araştırmaya başlıyor ve bu da bence videolarında konu ettiği yapımlara fayda sağlar. Ayrıca bir bilgi daha verelim. Murat Soner Hile isimli bir dizide de oyunculuk yaptı. İstanbul'da doğan ünlü ismin çocukluğu Samsun'da geçti ve Samsunludur. Hayvanları çok seviyor ve ayrıca klasik araba tutkunu. 2 sene kadar ailesiyle birlikte Kanada'da yaşadı ancak yaşadığı bazı olumsuz olaylar sebebiyle Türkiye'ye geri döndü. Kendi web sitesi, Instagram, Twitter ve Facebook sayfalarında bulunan ünlü ismin bu videonun hazırlandığı an itibariyle Instagram hesabında da 82 bine yakın takipçisi bulunmaktadır.